Bence de yani iyi maç oldu. Maçın geneli yani Sarıyer de çok güçlü bir takım. İyi bir kadrosu var. Bizim de biz de güçlüyüz ve iyi bir kadromuz var. İki tane iyi oynamak isteyen takım, futbol oynamak isteyen takım. Çok güzel bir seyircilere maç izletti diye düşünüyorum. Maçın hakimi bizdik. İşte maçın başında on kişi kalmamıza rağmen e, sanki yine on bir on bir gibi oynadık. Baskımızı kurduk. Pozisyonlarımız var. E, yani iyi de oynadık. Maçın sonuna kadar golü kovalayan taraftık. Gol pozisyonları da bulduk. Sarıyer'in de işte ikinci yarı fazla gelmedi. Bir kere iki kere kalemize geldi ama bir tanesini gol buldu. O da olabilir diyeceğiz. Yapacak bir şey yok ama birçok pozisyondan yararlanamadık. Ee, izleyen seyirciye bence e, güzel bir maç izlettik. Biz oyun oynayan bir takımız. Sonuca odaklı değiliz. Hep arkadaşlarıma onu söylüyorum. Hep oyun oynayacağız. İlerleyen zamanlarda bu sonuç gelecek. Bir seri yakalayacağımızı düşünüyorum. Ee, yeter ki bu oyunumuzu oynayalım. Gelecek zamanlarda üst üste seri galibiyetler alacağımıza inanıyorum.
Oyuncu değişimlerinde neler düşündünüz hocam? Değişiklik yaparken.
Oyuncu değişikliğinde <clears throat> şimdi bir tane zaten mecbur değişiklik oldu kaleci. Bir tane orta sahada Ali yorgun olduğunu, biraz kopmalar başladı. O yüzden Hacı Mustafa'yı oyuna aldık. Orta sahayı biraz daha tutalım diye. Orada dinamizm getirsin diye. Üçüncüyü de gol için stoperi çıkarıp santrafor aldık. Çift forvete döndük. Üçü defansa döndük. Ee, çünkü orta geliyor ama ceza sahasında çoğalamıyorduk. Ve bunu da iki santrafora dönüp e, defansta riske girip, çünkü rakibimiz de on kişi kalmıştı. Ee, biz de ona on oynarken bir kişi daha defanstan çıkarıp forvete gol bulmak için gol hamlesiydi. Ee, onun da sonucunu aldık diye düşünüyorum. Yani orada kalabalık olduk. Boşta kalan topu Doğan gol atması e, güzel oldu. Yani amaç oydu.
Zirve şansımızı etkiler mi bu sonuçlar ya da playoff şansımızı?
Ya tabii şimdi zaten hani liderler on bir puan fark, iki tane takımlı olması e, biraz kötü. Yani biz ilk başta playoff'u garantilemek istiyoruz. Playoff için oynuyoruz. Ancak ben şuna inanıyorum. E, biz çok iyi takımız. Ve bir seri yakaladıktan sonra on puan, on bir puan, on üç puan çok büyük fark olmayacaktır. Biz bu oyunumuzun üstüne koydukça çok daha iyi oynayacağız ve seri galibiyetler alacağız ve kimse de karşımıza duramayacak inşallah. Biz onun için çalışıyoruz. Onu da olacağına inanıyorum ama tabii dediğim gibi yani ilk hedefimiz playoff.
Son olarak bu çarşamba günü çok uzak bir deplasmana gidiyoruz.
Evet.
Uzak bir deplasmana. Altınordu'yu elemiş bir takımla karşılaşacağız.
Evet.
Şansımızı nasıl görüyorsunuz Türkiye Kupası'nda?
Ya şöyle, ben arkadaşlarla işte teknik ekiple çok konuşuyoruz bu konuyu. Yani ne yapmak lazım? Şimdi şampiyonluk, çünkü işte ben Çıkarttırdım arkadaşlar listeyi. Sadece ikinci ligde kupalar e, gruplara kalıp sadece Sarıyer bir kere playoff oynamış. Başka playoff dahi oynayan yok. Diğer takımların hepsi on üçüncü on dördüncü. Çünkü e, playoff'a da kalırsak hem kupa maçları hem playoff maçları elli maça yakın şey maç oynayacaklar. Yani playoff finalinde sayarsak ellinci maçımız en önemli maçımız olacak. Yani bunu konuştuk. Nasıl yaparız, nasıl ederiz ama şehir istiyor yani kupaya katılmayı. Ee, yönetimimiz istiyor. Tabii bizde hani bu kulüp yapısıdır. Bandırma'nın reklamıdır. Bunu hayır diyecek halimiz yok. İnşallah orada Bandırma'ya yakışan bir skorla yani gruplara kalmak istiyoruz. Amacımız o.
Şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Varsa